Sen vurursun ya. Sen bunu sakladın ki.
Salonun en iyi kuşu seçildik. Geçtiğimiz yıl kapanış yarışmasında en iyi ikinci kuş seçilmiştik. Bu yılda açılış yarışmasında 2000 katılımla gerçekleşen Türkiye'nin en kalabalık Yorkshire yarışmalarından birinde salonun en iyi kuşu seçildik. Bu bizi çok onurlandırdı. Bir yıl emek verdiğimiz bir şeyde sonuç aldık. Çok mutluyuz, çok gururlandık. Kuşumuz bizi çok gururlandırdı. Mutluyuz. Bu işi abimle beraber yapıyoruz. Abi kardeş. Mutluyuz. Çok mutlu olduğumuz bir olay oldu.
Bu kuşları yetiştirirken büyük emekler harcanıyor. Büyük özverilerde bulunuyoruz. Bütün sene bu yarışmalar için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ya bu Yorkshire kuşunu besleyen insanlar için bu kulüp yarışmaları çok önemli. Burada çok büyük bir katılım var. Böyle büyük bir organizasyonda 2000 kuşun içerisinde en iyi kuş olmak, birinci kuş olmak çok mutluluk verici, gurur verici. Bunu geçen sene de yaşamıştık. İzmir'de yaşamıştık. Orada en iyi ikinci kuş seçilmiştik. Bu sene de bunu yaşamak nasip oldu. Mutluyuz. Bizimle birlikte bu heyecanı yaşayan herkese teşekkür ederiz.
Bu kuşu yetiştirirken farklı bir şeyler yapıyor musun? Ne yapıyorsun mesela yarışmaya hazırlarken?
Yarışmayı hazırlarken tabii eğitimleri oluyor. Eğitim veriyoruz. Yarışma kafesine adaptasyonunu sağlıyoruz. Yavruluktan beri bakımları, banyoları, verdiğimiz gıdalar, ek takviyeler, banyoları. Hani anlatmakla bitmez. Çok parametre var bu işte. Şu anda aklıma gelenler bunlar.
Bir yılın sonucu.
Bir yıl vermiş olduğumuz emeğin karşılığı, mutluyuz.
Farklı bir yem yediriyor mu?
Yok, klasik.
Peki neye göre seçildi bu kadar kuşun içinde?
Çizgi. Mesela şurada şeyin üzerinde, kupanın üzerinde olduğu gibi bu kuşun belli bir standartları var. İşte duruşu, kafa yapısı, vücudun daralışı, bu gibi temel özellikler var. Yorkshire dediğimiz kuş duruş kuşu. En önemli detaylardan biri duruşudur. Burada da dediğim gibi duruşa anne babası şampiyon değil ama güvendiğimiz damızlıklardan.
Ya babası da şampiyon muydu? Neydi bunun?
Evet, güvendiğimiz damızlıklardan.
Yavru muydu bu?
Evet, bu yavru bu senenin yavrusu. Bizde doğan bir yavru. Annesi babası falan hani yetiştiricisi bizleriz.
Var mı daha başka kuşun?
Bu kuşu seçen hakem
Burada evet yarışmada daha şeylerimiz var, kuşlarımız var.
Hayır, normalde var mı evde falan?
Tabii biz hobi olarak yapıyoruz bu işi. Bir bu işi ticaret olarak değil, tamamen hobi olarak yapıyoruz.
Satıyor musunuz bunları?
Ticari bir beklentimiz yok. Sadece bu bizim için bir sevda.
Kaç tane kuşun var normalde?
Şu anda 100'e yakın kuşum var.
Bakımları zor ama.
Evet, bakımları biraz zor, dediğim gibi emek gerektiriyor.
Kümes var mı?
Evet, kümes var. Hı hı.
Sedat Taçgün, Mersin'den katılıyorum. 20 kuşla katıldım yarışmaya. Edremit yarışması Türkiye'de çok büyük bir yarışma. Biz bu işe hobi olarak başladık. Allah bize geçen sene Best in Show'u nasip etti. Bu sene de Best'in 2 olduk, Best 2 olduk. Allah'ıma çok şükür. Kuşumuz Lipogrom Ahraç Baflar'da hem bir kategorisinde bir, Best 2 oldu. Devamında da burada emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, derneğimize, kulübümüze hepsine teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir organizasyon. Allah'ıma hamdolsun.